Şimdi bu Batı'nın esasında çok alışkın olduğu ve antrenmanlı olduğu bir saha olduğu için bu konuda da zorlanmadılar. Yine e, Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in e, Dini ve Milli e, Bütünlüğümüze Yönelik Tehditler adlı eserinde bu işin tarihçesi çok mükemmel bir şekilde anlatılıyor. Yani İngilizlerin bin sekiz yüz yıllardan bin sekiz yüz yıllardan bu tarafa İslam dini üzerinde oynadıkları oyunlar ve hatta e, kurdukları mezhepler anlatılıyor. Esasında FETÖ yapılanması da böyle bir yapıdır. Yani bin sekiz yüz yıllardaki o yapının günümüzdeki e, yansımasıdır. Çok ilginç bir şey var. E, bu belki fazla gündeme gelmedi ama bir de Irak FETÖ'sü var. E, bu hatta hatırlarsanız iki bin üç senesindeki e, Amerikan çıkarmasında Amerika Birleşik Devletleri Ummul Kasır kasabasında saplanıp, saplanıp kalmıştı. Ve Şii bölgesini geçemedi. Hepimiz de şunu dedik, yani aslında Amerika asıl direnci Bağdat'ta görecek ve Bağdat'ta büyük çarpışmalar olacak ve net-, neticesinde ağır kayıplar verecek. Irak Amerika'nın e, Vietnam'ı olacak diye hepimiz bir beklenti içine girdik. Ama baktık ki Bağdat bir anda düşüverdi. Esasında bunun altında yatan gerçek şuydu. Hı. Orada da e, Kes Nizani adında bir tarikat veya bir efendim grup diyelim, FETÖ gibi bir grup sarayı çev-, e, sarmış durumdaydı. Yani bütün genelkurmay, askerler, bürokratlar, sivil ve asker bürokratlar tamamıyla bu örgütün denet-, denetimine girmişti. Ve hatırlarsanız yine e, bir uçak dahi kalkmadan Irak e, Amerika'ya teslim edildi.
Evet.
Esasında bu Kes Nizani, yani esasında Kürtçe bir kelime, yani kimse bilmiyor anlamında. Bu örgütün esas, e, orduyu olduğu gibi Amerika'ya teslim ettiğini görüyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin FETÖ'sü Irak'ta da ciddi anlamda etkin olmuştu ve aslında Saddam bunu iki üç ay öncesinden fark etmesine rağmen engelleyemedi. Tabii hatta kendi yakınlarının dahi bu örgüt mensup olduğu ve Amerika'ya ciddi anlamda bağlı, e, olduğunu sonradan tabii ifade ettiler.
Evet.
Şimdi aynı şekilde Türkiye'deki FETÖ'nün de amacının bütün kurumlara nüfuz ettiği halde iktidar olmak, Türkiye'de efendim güç sahibi olmak, hizmet etmek hele hiç değil zaten olmadığını buradan anlıyoruz. Çünkü bu kalkışmanın, bu darbe girişiminin Türkiye'yi parçalamak ve bir iç savaşa doğru sürükleyerek esasında Amerika'ya teslim etmekten, etmekten başka bir proje olmadığını görüyoruz. Tabii bunu yaparken bir Amerikan İslam'ını da görüyoruz burada. Yani hep bahsettiğimiz bir şey vardı ya, işte Amerikan İslamı, ılımlı İslam'ın ne menen bir şey olduğunu da esasında çok net görmüş olduk. Demek ki Ehl-i Beyt İslam'ı değil de Batı İslam'ı, Batı'nın bize dayattığı, inanmamız gerek, yani nasıl e, buna e, inanmamızı beklediği ve bunda da ciddi anlamda başarılı olduğu bu projenin esasında dinle hiçbir alakası olmadığını, tamamıyla bir sömürge projesi olduğunu çok net görebiliriz.
İşte burada Sayın Hocamızın bakın bu manada da insanımıza e, yol gösterdiğini görüyoruz. Ehl-i Beyt'le beraber, Ehl-i Beyt anlayışıyla beraber hem Emevi İslam'ını, Batı İslam'ını, Amerikan İslam'ını, yani bizden olmayan, bizimle alakası olmayan İslam'ın da reddedilmesi gerektiğini çok net ifade etmemiz lazım ki burada ilahiyatçı arkadaşlarımız var, onlar daha iyi ortaya koyacaklardır. Dolayısıyla bugün burada Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu tehlikeyi göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda aksiyoner olarak da bu işin nasıl yapılacağını pratik olarak da gösteriyor.
Hı hı.
E bugün Türkiye A B D'nin efendim e, tahakkümünden kurtulabilmek için yine Sayın Hocamızın ifade ettiği Rusya e, temaslarını e, sürdürmeye başladı. Ama Sayın e, Baş zaten e, Rusya'ya kendisi önceden de gitmişti. Yani esasında hükümete o gün de yol göstermişti. Duma'da konuşarak hükümetin ne yapması gerektiğini pratiğiyle beraber ortaya koymuştu. Tabii bugün hani bir musibet e, bin nasihattan evladır diyoruz. Yani böyle bir musibetin böyle bir e, sonuca da yol açtığını söyleyebiliriz. E, dolayısıyla artık e, bu konuda ikazları, düşünceleri, fikirleri ve aksiyonu her noktadan ispat edilmiş bir insanı da dinlememek bundan sonra hiçbir şekilde bahane kaldırmayacaktır diyorum. Teşekkür ediyorum.